Bakalım bizim internet bamları. Bu arada biri şey sormuştu. Twitch mi daha zor, YouTube mu daha zor diye. Abi ikisinin de kendince zorlukları var. Ama bana sorarsan canlı yayın işi tabii ki de daha zor. Yani bu Twitch canlı yayın yapıyoruz veya X bir yayın platformundayız diye söylemiyorum ama... Canlı yayın yapmak 6-7 saat, 8 saat, 10 saat neyse artık o. Ya bir kere hata yapma riskin çok daha fazla. Yanlış anlaşılma riskin çok daha fazla. Çok daha riskli. Yani... Bir de sen ikisini de yapmış adamsın abi. Evet ya ben bir de YouTube'dan gelme olduğum ya Tamam YouTube'da benim ona buna şaka yaptığım içeriğim yoktu tabii. Hayvanlar üzerine kendi alanımla ilgili videom vardı ama. Ee, mesela benim işim daha zordu çünkü ben o videoyu 20 dakika çekebiliyordum. Editleyebiliyordum ama o hayvanlarla 8 saat 9 saat günde uğraşmak zorunda kalıyordum. Canlı yayına geçtikten sonra çok daha fazla keyif aldım. Yalan değil. Ama iş büyüdükçe çok çok daha zorlanmaya başladım. ya yani zorlanmaktan kastım yapamıyorum anlamında değil. Canlı yayının riski daha fazla. O yüzden daha zor. Porno linki unutma abi. Evet bir kez karınca çiftliğimde porno linki göstermiştim var. Yanlışlıkla yaptım yani. Gözümden kaçmış. Ben girmedim. Kuzenim girmiş. Ee, üstte karınca türünü Lasius nigger diye aratacakken Lasius'a bakacakken e, karıcı, <laughs> Lasius yazdığımda altta sahte taksicilikle ilgili yani dolandırıcılığı incelemişim. Kuzenim incelemiş. E, attım 10 bin 15 bin kişi izledi videoyu. Yorumlara da bakmamıştım. Sonra oraya blur atmaya çalıştım. Olmadı. Blur atınca daha çok dikkat çekti. 10 dakikalık videoda. ha <laughs> bir de o zaman evde tek bilgisayarım var tabi. Boktan bir bilgisayarım vardı. Yayında yaptığım, editte yaptım. <laughs> Kuzenimle çok ciddi kavga ettik sonra. <gülüyor> <gülüyor> Şerefsiz. Benim CSGO'mu da o bana anlattı. Tabii evet birden fazla olsa tabii ki kuzenin ama ona ama yayın bilgisayarında böyle <laughs> bir şey yapmazdı. <laughs> Derdim ki yayın bilgisayarına dokunma pezevenk git <laughs> Diğer tarafa gitti yani. Safe bilgisayara git. Wilbert 160. Selamlar sevgili Edren. Ben senin meşhur kuzenin. <laughs> Yorucu bir mix gününden sonra stres atmaya yayına geldim. Baktım konu müzik. Hali hazırda yeni şarkı yayınlanmışken dinleyebilirsen sevinirim. Tabii kardeşim ayıp ediyorsun ya. Öyle hatalar oluyor arkadaşlar yani. Bir de ben bu tip durumlarda insanın aşırı triggerlanmasını aşırı böyle gözüne sanki kimse porno izlemiyormuş gibi tavır almasını aşırı <laughs> ayar oluyorum ya. Hani aa ne kadar ayıp. Püh. Diyen tipleri böyle gecesini hayal ediyorum anladın mı? Burasında ıslak mendili, burada <laughs> <ben> mendil. Burada darbel mendil. Hemen, hemen, hemen altına yorum. Arkadaşlar 3. dakika 12. saniye bakın. <laughs> Halbuki sen oradan ifşa alacağını o linki kopyala al bir bak <laughs> aynısını geçir <laughs> ne izliyor belki hiç fark etmediğin ve keşfetmediğin benden dolayı bir şey bulacaksın <laughs> anında ifşa kafası abi linki ataydın daha iyiydi yani videonun adını niye attın bana alınmıyor oradan. 10 yıldır müzisyenim, 2 senedir benim gibi arkadaşlarım iş bulamıyoruz haliyle. 5 yıl şan eğitimi verdim ve ses eğitimi okuyorum. Aklında bulunursa çok sevinirim Tukan abi. Yaşım 24 sadece ufak tefek ekipman sıkıntım var ama onları da halledeceğim. Ne ya? Bize şan eğitimi mi vereceksin anlamadım. Yoksa ulan pezevenk 2 gün şan eğitimi alacaksın. Burada iki şarkı söyleyeceksin. Bir sürü like alacaksın. Biz bak bu kadar emek veriyoruz sen ne? Lan mı soktun destek mi olmak istedin anlamadım ya. Merhaba abi yayınlar, ajanslarla ilgili bilgi sahibisini diye soruyorum. Ör abi ajanslardan uzak durun. <laughs> Daha Ajans hoş bir şey değil. İyi bir ajans olması lazım. Her ajansı atlamayın. Çünkü bazen ajanslar sırf sen yürüyeme diye seni alır. Bir başka ajans kap kapı da e seni ön plana çıkarmasın diye. Elindeki iyi adamları kullanır, elindeki iyi adamlarla işi döndürtür. Sen orada mal gibi beklersin. Devlet memuru olun. Hadi şunu izliyorum. Daha da arttırıyorum. Havuza girene 500 Evet şu an 500 lirayla kandırma durumu var. Yani e, 500 liraya havuza atlayıp telefonu mu kullanacaklardı? Öyle, Öyle bir şeyleri, şeyleri vardı. Arkadaşlar. Abi şöyle yani aslında iyi bir teyit ama şimdi buraya bir amaç için geldik. Yani onu bölmüş olacağız yani bu şekilde. Yani bir anlamı kalma o zaman yani yoksa 3 günlük bir şeyden geçtik. 7'ye tamamlayacağız. O 3 bölünmüş olacak. Yok mu Berkay? Yok abi. Sen evet. yok mu? Abi kamera Sizce lan bırak de. kamerayı. Eğlencesine girelim de. Duyuyor musun Yusuf? <laughs> Eğlencesine girelim ama telefona gerek yok diyor. Evet. O zaman <laughs> size başarılar diliyorum ve sizinle gurur duyuyorum. İyi akşamlar görüşürüz. görüşürüz. Abi ortadaki çocuk hala çok mutsuz. Katılımcılar ve ekip arkadaşlarımız bu akşam için beraber vakit geçirdiler. Ama yine işin içinde bir oyun var. Aha. Dördüncü gün. Hayvanat bahçesine gittik. Oy. Şu anda bütün dikkat sende bak. Kulakları sende. Abi yaparız ya. Abi yaparız Küçük, ya. Yaparız ya. Yaparız ya. Yaparız ya. Abi kolay olacak kendinden eminim. Osman'ın torunuyuz. O yüzden çok basit <laughs> <dost gülüyor> olacak. Oha. <laughs> ha boneli takıyorlar. Ulan zaten 0.5 HP var sende. Şimdi atın tam ön ayağının yanında dur. Benim olduğum yere doğru gel. Sol ayağını buraya basmayı dene. Şimdi bekle. Ben karşı tarafa geçiyorum. Çek kendini. Tamam. Oh. Bas ayağını. Topuğun aşağı doğru böyle çektiğin yere doğru. Aynen böyle. Şu şekilde tutacaksın. Serçe parmağını alttan geçir. Arkadaşlar evet, eğlenecek çocuk. Az kaldı. Aynen öyle. <laughs> Topuklarını dokundur ve sihirli kelime. Haydi. <laughs> Haydi. Fall <laughs> damage. Çok asil hayvanlar değiller mi ya? Abi ben yönlendiremiyorum. <laughs> Kendisi kaldı. <laughs> <laughs> Evet, evet. oldu? Nasıl bir duyguydu? İyi, garipti. Ee, ben uzun süredir motor kullanıyorum. buna bindim çok yüksek geldi bana. İyi bir deneyim oldu yani. İlk defa bindim ata. Yani biraz e, stres falan vardı. Kalbim böyle küt küt atmaya falan başladı. Ama bindikten sonra bir sıkıntı olmadı. Birazcık atla anlaşamadık sanki. Onu hissettim. Bu oyundan farklı çok zor. Ama güzeldi. Ben bayağı hoşuma gitti yani beğendim. Güzel bir tecrübeydi. Anlaştığımızı düşünüyorum az arkadaşlar. Ben bayağı alıştım ya. Evet sevdim Abi, ya. Güzel. Oğlum çok sıkıcı hayat değil mi ya şu adamların yaşadığı? Gençler, o oh, hadi. Vay. Hadi koşuya çıkıyorduk hani. Hadi kalk hadi. Hadi kalk. Hadi kalk. Hadi, hadi, hadi. Hadi hemen, Hayır hayır ya, ya sıkıcı hayat yap. onlar hadi. için onların gözünde. O adamın hadi. haline baksana. 5 9 Helal de kaliteli yaşama abi yani Sporunu yapıyorsun Oh sosyal aktiviteler Telefonla alakan yok Sosyal medya ıvır zıvır ile uğraşmıyorsun Arkadaşlarınla göz göze yüz yüze oyun oynuyorsun Sohbet ediyorsun Bizim 15 yıl önce'miz. Siz kendinizi sorgulayın oğlum. Ben yaşadım o hayatı yani. Ben sokaklarda, sabah akşam sokakta büyüdüm ben. Yani sokak çocuğu anlamında söylemiyorum yani. Ben oyunumu sokakta oynadım. <laughs> korona var. Sanki korona olmadan önce her gün dışarıdaydın. Belki dışarıdasındır ama. <laughs> bizde. Tamam oğlum o zaman ne konuşunuz? Alo. Alo ne İyi anne siz ne yapıyorsunuz? Ya, i̇yiyim çok şükür ya öyle aynı ya, yani aynı gitmiyor aslında çok güzel gidiyor. Ha, alıştılar. Yani bu, geçirdiğim günler falan. Gelince bambaşka bir verkay göreceksiniz. Nasıl geçiyor? Güzel güzel. Artık midlane oynamayacağım anne. Dün şeye gittik ya, paintball'a falan gittik işte, yorulduk bu akşam. Sabah koşuya falan çıktık. Güzel. Dokuz falan. Yemekler iyi mi? On numara, on numara, çok iyi. Afiyet olsun çocuğum. olan ilişkin iyi ilişki mi? İyi herkes iyi ya. Benim için rehabilitasyon gitmiyor. Benim için burası çok iyi oldu ya. Bayağı iyi oldu. İnşallah öyledir. Getirir devam edersin artık. Aynen aynen. Gö göreceksiniz zaten siz. Anne süre bitiyor. Maksimum bir hafta veriyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Öyle de ki ya. Geleceğim abi inşallah. Ya yani çok garip Ay değil mi ya? Herkesin abi, annesi iyi. aynı tepkileri veriyor ya. Yani direkt anne konuşması diyorsun. 5 saniye var. Kapatacağım şimdi. Haydi görüşmek tamam. üzere. Tamam. Kendi Hadi kendine iyi bak Ses Merhaba arkadaşlar. Sen nasılsınız? Peace. Ben Aa son gün mü bu? 7. günü böyle internetsiz bir hayat nasıl oldu? Nasıl başladınız? Aslında güzel başladık ama ilk günler bayağı sıkıldık evde. Hani böyle sadece birbirimize bakıyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz yani başka bir şey yapamadık. Ondan sonra biraz daha iyi gitmeye başladı. Birkaç bir şey yaptık, aktivite yaptık falan. Ondan sonrası hızlı geçti, alıştık zaten artık telefon olmasına falan. Güzel gidiyor şu an artık ilk günkinden çok çok daha az arıyoruz telefonu neredeyse. Sinir yaptı mı sende ya da kötü hissetmene sebep oldu mu? Sinir ya Ömer, Ömer derdini sikeyim Söyle ya affedersin. Üçte gibi hissettim kendimi. Benim için ilk hiç itibaren güzeldi yani. Hiç böyle yokluğunu aramadın. Ya yani ilk iki gün böyle biraz düşünüyordum da hı hı. sonra hiç atma bile gelmedi Ömer yani. Ömer'i Ömer niye time atladınız oğlum adam Aman, yorumunu yaptı bakayım, ya. Yani. 600 tane time out attılar Kurcum çocuğa. Yani adam düşündü zaman. onu tamam, yani hani ben şey mastürbasyon nasıl yapacağım Aha. dedi. Yok, yok. Ben de hayal yok, gücü yok dedi ya. Sonra bakıyor telefonu. Öyle şeyler bayağı oldu yani. Peki, işte, sabah kalkmaları rahat dediniz. Sabah kalkınca çünkü bir rutininiz vardı. Şu an direkt gözümü açtığımda kalkıyorum yani. Çünkü <laughs> yapacak bir şey yok. Ve hani uykuların daha verimli olduğunu anladım. Az uyusam bile direkt uyanıp bir akşam şey yapabiliyorum. Uykumuz düzeldiğini düşünüyorum ben. İnternetten uzak kaldığınızda... O, uzayda nasıl yapıyorlar diyen küçük değil mi o? <laughs> Merkez. <laughs> Niye <Yani. gülüyor> sana attılar topu? Ya oyun kılavuzlarının da hepsini ben okumuştum. Oynamadan önceki bir kere Daha öncesinde bir şey okurken genelde aklıma bir sürü bir şey oluyordu odaklanamıyordum. Odaklanmak için hani sadece o okuduğum şeyi düşünmem gerekiyordu. <laughs> e şimdi direkt düşünebiliyorum. Tek farkı o oldu sanırım. Bundan sonra internetli hayatta neler yani bu... düşünüyorsun? Yani biraz daha kontrollü, abartmadan. geç kardeşim. Geç. geç, geç o zaman ya da boşlukta şey falan şey. kullanmayı düşünüyorum. Aynı şekilde ben de biraz daha düzenli, telefona bakıp uykuya dalarak değil de başka şekilde <laughs> uykum geldikten sonra direkt gidip yatmayı düşünüyorum yani. Ben bitirdim ya, kalmadı hiç böyle. Oynamayı düşünmüyorum ya bundan sonra. Allah <laughs> sonra, <şöyelerini>. Allah! <laughs> Tebrik istiyorum bu arada. İnternette uğraşırken aldığınız hazla aynı şekilde burada yaptığınız etkinlikler arasındaki hazın arasında farklar var mı sizce? Yani bence bayağı var. Çünkü aslında çok keyif almadan yapıyorsan Tamam bence alışkanlık olduğu için 4 saat, 5 saat gidiyor yani. Ama burada mesela ben bayağı ateş yakmaya sardım kendimi. Hani başına geçiyorum böyle falan. 2-3 saat geçiyor. Ben daha çok keyif aldım yani. Benim de yani geçirdiğim güzel bir haftaydı. Hayatımda geçirdiğim en güzel Adam <laughs> telefonda geçirdi 4 saati küfredip 3 saat ateşin başında duruyorum dedi lan. Bayağı verimli harcamışım kardeşim o 3 saat. kalmıyordum normalde. Bir şey yapayım diyorum, hı hı. sonra zor geliyor yapmak istediğim şey. İlk gün geldiğimde biraz daha enerjisiz, <laughs> niye geldik? <laughs> Şimdi ise daha böyle netsiniz, daha yeni kararlar almışsınız. Ve özellikle farkındalık oluşmuş. Ben kitap okumaya artık başlamaya düşünüyorum çünkü hani telefona Abi kitap okuyor musun? Vallahi yalan söylemeyeyim, bayağıdır okumuyorum biliyor musunuz? Ve kendime sürekli kızıyorum o konuda. Ee, bir de şunu fark ettim, artık kitap okuyamıyorum kitap okumaya başladığım an 10 dakika sonra uykum geliyor. 10 dakika sonra gidiyorum abi gözlerim kapanıyor direkt. Sarsa bile uykum geliyor. Bunu çözmem lazım ve kitap okumayı çok özledim. Ee, yani bilmiyorum birçok kez makalelere, internetteki şeyleri zımbıtları okurken bunu yaşamıyorum ama elime bir tane roman alıp yatağa ya da koltuğa düzgün bir ışığın altında oturup geçtiğimde bak net söylüyorum 11. 12. dakikada böyle oluyorum bak. Direkt uykum geliyor ya. Yaşlıktan o <laughs> Bakmadan kitap okuyarak uyuyabildiğimi fark ettim. Yerine bir şeyler koymak lazım. Benim de hobileri daha fazla... Kitap hazır. okuyun oğlum valla okuyun. İşte çok çok verimli yani bir kere... Bak ben kitap okumaya uzunca bir süre ara verdim. Belki 200 senedir okumuyorum yalan yok. Türkçem gitgide geriliyor. Bir de bu internet alemin içindeyiz ya. Kısaltmalar, mimler, küfürler, şunlar bunlar. Diksiyonum falan kayboldu ya. Yani bazen cümle kuramıyorum. Onu fark ediyorum çok kötü bir şey. Daha fazla hobi edinmeyeyim. Ben işte dediğim gibi bilgisayar bırakacağım. Şimdi gidince tamamen en azından sınava kadar. Günde ya günde ne bileyim konu, 20 sayfa, 30 spor. sayfa oku ya. Diksiyon egzersizleri. Bir yarım saat kitap okuyayım. Diksiyondan kastım yani cümle kurabilme böyle e, bazen kullanmak istediğim kelimeleri unutuyorum. Daha çok ı demeye başladım. Daha çok S vermeye başladım konuşurken. Yoksa ben dümdüz çatır çutur konuşan adamımdır yani. Ne olur muhtemelen. Sonra ders çalışma bu şekilde gidecek. Sene sonunda eğer, üniversiteyi de kazanabilirsem tiyatro ve dansa da yazılmak istiyorum. Berkay uç <laughs> yani süpersin ya. <laughs> gerçekten çok şaşırdım hani tiyatro ve dans. Ben de toplum karşısında konuşma korkusu falan da var. <laughs> Onları da yeniyorsun. Oğlum hiç evet, öyle gözükmüyorsun yani. ama sen hiç ya. Hiç düşünmemiştim ben de. Düşünce <laughs> gerçekten çok Kendini güzel. Kendini kandırmış <laughs> bu arkadaşımız. Evet, 7 günün sonuna geldik. Arkadaşlar sizi tebrik ederim. 7 güne sosyal medyasız, internetsiz, instagramsız ulaşabildiniz. Hangi telefon kime ait biliyorum. Bu Berkay'ın, Enes'in ve Bora'nın. Hepsini şarj ettim biraz. Şimdi arkadaşlar telefonlarınızı açabilirsiniz. Bu deneyimi yaşarken, telefonlara tekrar kavuşurken dozunda kullanmayı size tavsiye ederim. Güzel bir detoks etkisi yaşadık bu detoks bizde nasıl kullanacağımızı öğretti aslında sosyal medyayı. Nasıl baş edeceğimizi öğretti. Yani yeni yüzyılın problemini. Kolay gelsin <laughs> size. Diğeri oyuna girdi lan. Renk kasıyor şu an. Bu arada sen kullanmıyor musun telefonu? bir şey yokmuş. Ya. Nasıl yani? Bakası gelmedi. Bakası gelmedi mi? Sen ne diyorsun Enes? Ben de abi sadece arayanlara baktım o kadar. Kaç kişi aramış? Bayağı aramışlar ya. Eee Berkay? Babam aramış. Onun için bir şey. Ya seni yerim ya. seni yerim ya. <gülüyor> <gülüyor> Mert'cim hoş geldin. günün sonunda deneyimiz sona erdi. Denekler evlerinin yolunda. Bu 7 günlük süreçte deneklerin özgüvenlerinde yükseliş olduğunu, hayatlarındaki bazı şeylerin farkına vardıklarını ve bazı şeyleri değiştirmek istediklerini görmüş olduk. Sosyal medyada, medyada değil. De, Sen beni siklemedin <laughs> mi lan Mert? Ne oldu abi? Hoş geldin diye duymadın mı kardeşim? Ee, hoş buldum abi dedim ya. Önde evi gelmedi. Yok, gelmedi <laughs> gelmiştir ya. fazla olduğunu, istedikleri saatte bazen alarm kurmadan kalkabildiklerini ve odaklanma problemlerinin ortadan kalktığını gördük. Normal şartlar altında kitap okumak, ders çalışmak veya iş yapmak gibi konularda odaklarının verimsiz olduğunu söyleyen denekler artık oturdukları zaman yapmak istedikleri işi yarım bırakmadan kalk. Aynı zamanda sosyal medya ortadan kalktığında asosyallik problemlerinin ciddi derecede çözüldüğünü, birbirleri arasındaki sohbetlerin daha samimi ve daha derin olduğunu görüyoruz. Yalnızlıktan bahseden Z jenerasyonunun çözümü belki de sosyal medyada tüksünür. Ama asıl sınav şimdi başlıyor. Denekler evlerine gitti. Bugünden 30 gün sonra onların hayatlarına tekrar gireceğiz. Ve sosyal medyadan tamamen kurtulabilmişler mi? Başarmak istedikleri... Bakayım ne olmuş? Tüksünür merak tüksünür. Tüksünür merak tüksünür tüksünür ettim. mi ...ve burada öğrendikleri metotlar... Rani artık büyük bir enci token laflarına dikkat et. Ne alaka? <laughs> ne alaka? Yine, yine yine, yine, yine Mert. Harbiden ya. İnanılmaz ya. Gerçekten de hayat kalitelerini arttırmış mı? Uzun vadede bu işe yarıyor mu? Bunu göreceğiz. 30 gün sonra. Oğlum bu adamlar bizim çemberin içinde. Hepimiz aynı çemberin içindeyiz. Kalkıp da ben yayıncıyım. Ben büyük yayıncıyım demezler. Rahat olun. İnternet bağımlısını internetsiz villaya kapatma ha, Büyük yayıncıyım eyvallah. Dördüncü bölümü kaçırmamak için 30 gün sonra yüklendiğinde size bildirim gitmesi için YouTube kanalımıza mutlaka buradan abone olun. Aynı zamanda farklı izolasyon deneylerini görmek istiyorsanız yine abone olarak görüşlerinizi bize bildirmiş olun. Abone sayısındaki artışa bakarak bu deneyin gerçekten istenip ee, Oğlum bir yeniliyormuşuz sosyal medya uzak durun dediği Rui'nin 2 milyon takipçisi gitmiş yapamadığını biz de karar vermiş olacağız bir sonraki artışı günde kışkırtma videosu çakmış de de <laughs> kendini bozmuş Boşakal. ben Ruhi Çenet kardeşim benim Ruhi Çenet Aa, benim kendi kendine kapanıyormuş mikrofonu nasıl az önce konuştum yine konuş bakayım bir daha alo geliyor ha. abi hasta ne yapacağım biliyor musun ne yapacaksın bunu Survivor gibi alacaksın 6 ay. He? Tamam mı? 6 ay boyunca sosyal medyadan uzaklaştıracağım bu insanları. Harbiden yasaklayacaksın. 6 ay boyunca ne yapıyorlar? İzledim. Sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanın gözüne, kaşına, yanağına, elmacık kemiğine renk gelir lan. Vallahi gelir. Delirmez oğlum kimse. Vallahi delirmez bak. Ya gerekli sosyal ortamları da yaratacaksın isteyeni. O biz oldu abi RP'den uzak kaldık. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Hepsi şeydim böyle etli kanlı canlı olmuşlar artık yaşıyorlar. <laughs> evet. Ah en acılı ev turu. Geldi. Geldi. 250 bin ayağına 10 milyonu çakan orku